Cisim yere ulaşma süresi öncelikle h eşittir 5t kareden yapacak olursak 80 bölü 5 16 eşittir t kareden t eşittir 4 saniye gelir. Şimdi bize itme soruluyordu. İtme F çarpı delta T idi. Burada F dediğimiz şey cismin ağırlığı, yani mg, delta T'yi de biz bulmuştuk. MG'miz 20, delta T'miz 4 olduğu için buradan itmenin değeri 80 Newton çarpı saniye olup cevabımız E'dir. Şimdi cismin momentum değişimini soruyor. İlk momentumu yani P0 sıfırdır. Çünkü hızımız 0. Ancak son momentumu yani 5. saniyedeki momentumu M 2 kilogram, hız da 20 olduğundan 40 kilogram metre bölü saniyedir. Momentum değişimi son eksi ilk olduğu için buradan da 40 metre kilogram metre bölü saniye gelir. Cevabımız A seçeneğidir. Momentumdaki değişim delta P eşittir son momentum vektörel olarak ilk momentum çıkartılarak bulunurdu. Şimdi son momentumumuz bu. P son. Kütlesi 2 kilogram olduğu için 2 kilogramı 20 ile çarparsak 40. Daha sonra ucuna vektörel olarak eksi ilk momentum yapacak olursak şöyle olacaktır. Bu da eksi P ilk. P ilk momentumumuz da 40'tır. Başlangıcı bitişe birleştirdiğimizde yani bu çizdiğimiz vektör bize momentum değişimini delta P'yi verir. Şimdi burada burasının 60 olduğunu biliyoruz. Bu ikisi birbirine eşit ise o zaman bu da 60 olup diğer açımız da 60 olacağından eşkenar üçgenden momentum değişimimiz de 40 gelecektir. Cevabımız D seçeneği olur. Şimdi yatay hız hareket süresince sabit. Burası 20'dir. O halde 4'ün 5 katıysa 3'ün 5 katından düşey hızımızın da 15 olması gerekir. Yatay hız sabit olduğu için yatayda momentum değişimi olmaz. Düşeyde de hızımız yine 15 ile yere çarpacaktır. Bu durumda ilk momentum eksi son momentum bize Son eksi ilk momentumdaki değişimi verirdi. Son momentum aşağı doğru P son kütle çarpı hız. Kütlesine 2 kilogram demiş. 15'te çarparsak 30. Eksi ilk momentum yine aşağı doğru olacaktır. Eksi P ilk. O da 30 olduğundan buradan aynı yönlü olacaklarından vektör olarak momentumdaki değişim aşağı yönde olup değeri eksi olacağından eksi 60'tır. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Hemen bileşenlerini ayıracak olursak kuvvetimizi 5'in 5 katı, 4'ün 5 katı 20, 3'ün 5 katı da yatay bileşende 15 olacaktır. Sürtünme önemsiz olduğundan düşey kuvvetin bir önemi yoktur, yatay kuvvetin önemi vardır. Bu durumda cismimiz buraya geldiğinde yani 10 metre yol aldığında bir hız kazanacaktır. Bu hızımız da ivmeli hareket edeceğinden öncelikle ivmemiz 15 net kuvvetin kütleye oranı 5 metre bölü saniye karedir. Bu hızımızı soruyor bize. Hızımız da v kare eşittir 2 çarpı a çarpı x idi. Buradan v kare eşittir 2 çarpı a'sı 5, aldığı yolda 10. Buradan 100 olacağından karekökünü alırsak 100'ün karekökü 10 metre bölü saniye olur. Cisme etkeden itme nedir diyor. İtmemiz ise momentumdaki değişime eşitti. Buradan momentumdaki değişim m çarpı hızındaki değişim olacaktır. Kütlesi 3, hızdaki değişim 0 iken 10 olduğundan momentumdaki değişim yani itmemiz 30 olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Cismin yatay hızı hep 20 olacaktır, değişmeyecektir. Ancak yere çarpma hızı da 25 ise bu durumda düşey hızının da 15 olması gerekir. Cismin düşeyde momentumu değişecektir. Bize momentum değişimi soruluyor. Momentum değişimi düşeyde olduğundan düşeydeki son momentum bize momentumdaki değişimi verecektir. O da 15 kütlemizde 2 olduğundan 2 çarpı 15'ten momentumdaki değişim 30 kilogram metre bölü saniye olur. Cevabımız E seçeneğidir. Cismimizin öncelikle ilk momentumu yani P0 dediğimiz momentum M çarpı V'den M 2 kilogrammış. Bu da 10 olduğundan 20'dir.
Son momentum ise yine kütle 2, hızımız eksi 10 olduğundan eksi 20. Şimdi momentumdaki değişim delta P son momentumdan ilk momentum vektörel olarak çıkarılırdı. Buradan momentumdaki değişim son momentumumuz eksi 20 eksi bu da 20 olacağından momentum değişimimiz buradan eksi 40 olur. Kilogram metre bölü saniye. Cevabımız A seçeneğidir. Bir cisme etkileyen itme momentumdaki değişim olup o da M çarpı delta V'ye eşit idi. Buradan M dediğimiz 0,45 kilogram. Hızda 80 kazandığı için hızdaki değişim 80 olacaktır. Buradan da 4,5 çarpı 8 yani 9 bölü 2 çarpı 8'den 4, 9, 36 Newton çarpı saniye gelir. Cevabımız B seçeneğidir. Şimdi hızımızın burasına 5V dersek düşey hız bileşenimiz 4V, yatay hız bileşenimiz de 3V olacaktır. Uçuş süreci öncelikle T uçuş 2 çarpı 4V'nin çekim ivmesi 10'a oranıdır. Yani buradan 8 bölü 10 V olur. Yatayda alınan yol ise yatay hız 3V çarpı T uçuş idi. 240 metre yolu 3V yatay hızıyla T süresi yani uçuş süresi de 8 bölü 10 V'dir. Buradan 3 kere 8 24 olduğu için sadeleştirirsek 10 olur. Buradan da 100 eşittir V kare 10 ile 10'un çarpımı iç dış çarpım. Buradan da karekökünü alırsak 10 metre bölü saniye gelir. Demek ki atıldığı hızımız bizim burada 50 metre bölü saniyeymiş. Golfçünün topa uyguladığı itme diyor. O halde golfçünün topa uyguladığı itme yani I momentumundaki değişime eşittir. O andaki kütlesi 0,1 kilogramdı. 0,1 kilogram. Hızı ise 5V yani 50 olduğundan çarpımları buradan 5 Newton saniye gelir. Cevabımız A seçeneğidir. Öncelikle 36 kilometre saatimiz 36'yı 1000 ile çarparsak metre, bir saatimizde 3600 saniye olduğundan buradan 2 0 2 0 36 10 metre bölü saniye gelecektir.
Şimdi momentumumuz bu durumda arkadaşlar P0 dersek M çarpı V idi. M kütlesi 1200 kilogram. Bu da 10 olduğundan bu durumda aracın momentumu 12.000 kilogram metre bölü saniye olup birinci yargımız doğrudur. Aracın hızı 72 kilometre saat olursa bu sefer 20 metre bölü saniyedir. Yani aracın momentum değişimi diyor. Aracın momentum değişimini bulurken son momentumdan ilk momentumu çıkaracaktık. Son momentumu 20 ile çarpacağımız için yani M çarpı delta V diyelim ya da M kütlemiz 1200. Delta V hızımız 10'dan 20'ye çıktığından 20 eksi 10'dan 10 olacaktır. Yine aracımızdaki momentum değişimi 12.000 kilogram metre bölü saniye olur. İkinci yargımız da doğrudur. Araç frenle durdurulduğunda momentum değişimi. Momentum değişimi arkadaşlar eksi yönde zıt yönde olacağından son eksi ilkten eksi yönde 12.000 olacaktır. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Kuvvetimizin değeri 25 ise yatay ve düşey bileşenlerini bulacak olursak bize yatay bileşeni lazım. Yatay bileşen de 20 olacaktır. 0,2 saniye hareket ettiriliyor. Öncelikle ivmemiz sürtünme önemsiz olduğundan F bölü M'di. Hareket ettiren kuvvet. 20 toplam kütlemizde 18 artı 2'den o da 20 olduğundan ivmemiz 1 metre bölü saniye karedir. 2 saniye sonra 2 saniye sonra hızımız V eşittir 1 1 artacağından 2 metre bölü saniye olur. Peki bu durumda momentum değişimi bize ilk momentumu sıfırdı. Son momentumu da m çarpı v olacağından m çarpı v son bize momentumundaki değişimi verir. Kütle toplamda 20, son hızımız da 2 olduğundan momentumundaki değişim 40 kilogram metre bölü saniye olur. Cevabımız E seçeneğidir.